Strateji ikinciliğe göreydi çünkü.
Yani <laughs> ikinciliğe göre 1'e 4 olmuyor çünkü.
1, 4,
Ama yok kanki. Birin oradan.
2, 4, 6, 2 squad var işte.
5, 6. Tam olarak nereye? Kanka biri çok yakın geldi bize.
Sanki önümüzdeki.
Hatta birini yumruklayacağım.
Oha biri eve geldi, eve geldi. Lan.
Silah aldı. 3 tane yumruk attım, beni öldürecek galiba.
Kanki dur bekle.
Vallahi silahı tam şarjörü ağzına verdi, bayılttım.
Ya bu adamları tez elden rushlayacağız ya da öleceğiz.
Aha adamlar bu evde gördüm, ikinci katında.
Bir kas.
Ev dediğin kilise mi Ahmet?
Yok kanki işaretime bak. 3 katlı bir ev var.
Ananı al. Adam yanımdaymış lan. Hemen şu 290'dan falan alacağım.
Öldürdün mü kanki?
Hayır.
Yok yok görmedim. Bizi koru. Çeto bandaj var 5 tane kanki, başka bir şey yok.
Tamam.
Atıyorum.
Beni de baydı.
Çeto sana bandajı attım ya, canıma baksana bir.
Ben sana atarım kanki. Al attım 10 tane yere.
Sende var mı?
20 tane vardı bandaj. Attım işte şimdi.
Bu evde bir şey yok abi beyler, haberiniz olsun da. Ben girdim, o 5 tane bandajı ben aldım burada.
<laughs>
<laughs> Sıçtık yemin ederim ya.
Biraz öyle oldu ya.
Abi
Beni Uzi ile vuran push nerede şu an?
Karşı evdeydi.
karşıda.
İkinci katta sarının.
Ona bir VSS'im yok mu? Oğlum Uzi ile oradan nasıl vurdu beni?
Dur bir sessiz ol bir. Adam var ha. Sol tarafımızda adam var.
Sol taraf yön olarak neresi kanka?
Sanki aha bu taraf. 250 taraf. Uy. Adam rushlamış bile. Cam basacağım. İki tane şeyim var, onu basacağım şimdi.
Bandajın mı?
E.
UMP'yi alıyorum.
Al. Al al al. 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 8 tane bandaj attım.
6 tane atmışsın yalancı.
Vallahi kanki basmışımdır o zaman, ben bilmiyorum.
Bandaj basamıyorum, bukta kaldı.
Ha.
Aha bandaj hiçbir şeye basmıyor amına koy. <laughs> Kendine can doluyor. Bandaj da eksiliyor. Değişik.
Kite ihtiyacı olan var mı?
Hiç kitim yok.
3 tane var bende, yeter ya.
Gel gel o zaman chat Furkan kanki buraya attım.
Selamun aleyküm.
Şu an daha fazla ihtiyacım var. Canıma bak.
Zemin katta iki tane kit bıraktım. M4 kıçı var. İsteyen hala varsa.
Yok şu an.
Sis durumum.
Şu an Çeto'yu vurasım var sadece.
Sisim var ya 4 tane.
Bana yelek bulursanız yelek alırım ya sadece.
Burada SLR var. İhtiyacı olan var mı?
Hayır, kar var bende. Aha, yelek buldum.
M24 var. İstemediğiniz kadar 556 var.
Ne? Sizin neye ihtiyacınız var kanki?
Benim scope'a ihtiyacım var.
Benim şu an aynen benim de scuba ihtiyacım var. Boost'unuz ne durumda?
Boost'um iyi. 9 tane var toplam.
Furkan senin?
Hii.
Vallahi kanki benim boostum 8 tane var.
Ananı sik.
Oğlum siz nasıl insanlarsınız? Hiç sormuyorsunuz da bana boost'un var mı yok mu Çağatay Bey?
Tamam bir soru soracağım. 4x lazım. Oha nasıl kastı lan?
Lazım.
4x bana da lazım.
Kanki hanginize atayım? İkinize lazım diyorsunuz.
Önce bana.
Ahmet'e at ya.
Önce ben istedim çünkü. Burada iki yelek var kanki, yelek istiyorum sana.
Ahmet at. Buldum buldum. Anca iki yeleğe ver amına koyayım. 4x diyor bana ver bana.
3 yelek mi vereceğim göt?
Bana ver bana ver diyor 4x'i duyunca da. Aç köpek. Neyse şu drop'u alayım bari, hemen dibimize düşmüş.
Aha.
Oğlum.
İşaretimde. Yani tam net işaretim değil ha. O taraftan ses geliyor.
Kime denedi?
Tepede bana denedi. VSS de sıkıyor herhalde. Dağda tam.
VSS değil, mini ile sıkıyor.
Mini miydi?
Evet.
Oğlum öyle bir mini mi var lan? Sinek ısırır gibi götürdü canımı.
Dağda mı, nerede tam olarak?
Tam işaretimdeki dağdaydı. Bir body shot atmış olabilirim ona.
İki kişi görüyorum.
Ben şu an hiç göremiyorum.
Buranın bir üst katı var mı? Var.
Tam şurada, tam şurada. Ahmet şu scope'u al kanki. Bari onu hemen vereyim mi sana?
Mavide mi şimdi adam? Şey sarıda mı?
Sarıdaydı kanki. Sola doğru kaçıyordu.
Yo hala orada duruyor ya. Scope yok ki vurayım adama.
Ya getiriyorum işte.
Ağlama lan.
Attım buraya, gel al.
Yavşak.
Nerede? Ah. Sen zırla. Çeto ne yapıyorsun lan? Lan Çeto bensiz mi Çeto?
Kanka o kadar sessiz gittim ki siz bile fark etmediniz.
<laughs> O ipneler dağa çıkacak ama ha.
Peki. Dağda şu an.
Dağda mı? Buradan dağa çıkış var mı?
Evet.
Bir bakıyorum hemen.
Tam şurada.
O ne lan? Her seferinde uzaklaştırıyor şeyi.
Buraya geldi.
Sanki dağa çıkmaya çalışacağım buradan.
Kanki dağa çık.
Görüyorum adamı da. 3x çok parlıyor be.
Çok az canı var be.
Evet. Tam headshot atacaktım adama karla. Sen sıkınca döndü kaçtı ama.
Diğeri de çıkmaya çalışıyor. Vur Çeto.
Göremiyorum ki. Gördüm.
Ay amına koyayım, şuradan bir çıkalım şuraya. Aha MK.
Başka biri vurdu ya. Başka biri vurdu ya.
Nereden vurdu lan o?
Arkalayayım diyorum da arkalayamıyorum ya. Allah kahretsin.
Çeto çabuk Çeto.
Araba geliyor kanka yoldan. Az siktir be.
Boku yedik.
Oğlum başka biri vurdu beni lan. Başka biri vurdu lan beni.
Fark ettim de nereden vurdu onu fark edemedim.
Susturucuyla MK sıkıyor kanki.
Susturucu değil kanki, normal MK sıktı adam da. Yarrağı yedim ben biliyorum da. Ananı sikim, ben buradan geri dönüyorum.
Adam aşağı mı atladı lan?
Evet.
Oha <laughs> Ahmet.
Anan avradını.
Drop da düşmez oraya be.
Vallahi billahi.
Drop adamlara düşmez be.
Alanın ortasındayız. Ne bok yiyeceğiz?
Bir dürbünüm olsa benim yerim güzel de. Al o 4x'i götüne sok Ahmet şimdi.
İki tane buggy geliyor. Allah kahretsin.
Bizim park ettiğimiz yere park edecekler mi? Yok, gittiler.
Yok.
Onlar da arabalarını aldı. Vardı kanki, atlayan arabayı aldı gitti işte.
Yo, bunların gelen arabalar yan
Çeto kanki geri dönmen lazım.
Önde Çeto solunda.
Ne girdi?
Adam Çeto solunda. Ha önde lan kal. Lan oğlum az bir şey yukarı çık göreceksin sol. Ya Çeto Allah kahretmiyor ya.
Kanka göremiyorum, ne yapayım amına koyayım. Öyle panikle sol deyince
Ahmet önde.
AVM'si var lan.
Onun birinde AVM, birinde MK. Gördün mü şimdi Çeto?
Şurası dolu.
Bak kanka ya.
Hayır kanki.
Kanki pus, ses yapma amına koyayım.
Yavaş yavaş arkasından git vurursun onu ya.
Ya ne yavaş zıplaya zıplaya çıkarım ben buradan ya. Yavaş neymiş ama. Eskiden yavaş gitmek mi varmış PUBG'de? Görür mü la bu beni?
Karla sıkma, karla sıkma. Devam et. Arkasından şöyle M4 öldür. Karla hiç deneme Çeto. Oğlum diğer dağa geçsene.
Buradan şimdi yaklaştım işte. 3 mü lan o?
Deneme.
Gördü mü beni? <laughs> Görmedi.
Görmedi. Ahmet.
Mal kodum.
Buraya araba geldi ya.
Lan!
Ah siktir be. <laughs> Bu kuş da benden sessiz gelmiş buraya. <laughs>
Ahmet.
Boku yedik değil mi?
Adama göz göze geldim amına. <laughs> Evet burada tavuk gibi pineklemeseydin yanıma gelseydin şimdi biz çok güzel bir yerde almıştık.
Kanki ama ben çok pis bir yerdeydim. Ben arkalayayım dedim, arkalayamadım, yukarıya çıkamadım.
Ahmet.
Aha.
Gördüm adamı.
Soldaki şeye geçti kanka, oraya geçti. Ha orada. Oğlum orada o mesafeden M24 çekmek nedir ya?
Oğlum M24 zaten elimdeydi benim. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Cam bas adamı araçla ya.
Atla penceresi.
Kanki son 13 kalmış be.
Kanka atla arkandan sağdan daha doğru pikle. Şey yap bak. Sana haritayı çiziyorum. Haritaya bak.
Dur şu an bakamam.
Bak atla buraya.
Aha.
Adam önünde lan Ahmet. Adam önünde lan.
Gördüm gördüm gördüm.
Hiç sıkma ona, hiç sıkma.
O beni gördü, neyine sıkmayayım?
Ha bakıyor sana. Vay amına.
Gördü gördü. Alırsın.
Body shot yedi.
Şimdi kaçabilirsin.
Her yerde adam var.
Her yerdeler.
Ahmet onun üzerine oyna be kanka. Solundakini. Lan.
Cam yok herhalde. Direkt camdan atla.
Ananı sikeyim, ödüm bokuma karıştı.
Soldaki mi oğlum?
<laughs> Geri, geri giriyor ya.
O bakan adam bu. Aha. Balık alıyor burayı böyle.
Ahmet çok güzel ya. Ahmet atlıyor, geri içeri giriyor, en üst kata çıkıyor. <laughs> Atlıyor, geri içeri giriyor.
Sol, sol, hafif sol. Kanka arkana bakmadan dümdüz daha doğru koşsana. Şimdi sağdakiler görecek seni. Canı bir. Şimdi koşarsan koşarsın.
Biliyorum. Öleceksin ki oğlum sen.
Karşında lan. Şeyde.
He he.
Can basacak şimdi koş.
Sikecek bu beni vallahi.
Yat. Git bas.
Tamam ben bir şey demiyorum bak. Ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Ha tamam. Tamam tamam. Ben kendim hazırlarım.
<laughs>
Ölmüşüm mal adam. Alana öldü hem de. Koş buradan koş, sağdan koş.
Bir tane daha boost şimdi. Hii, gördüm adamı.
Ahmet dağda iki kişi var.
Gördüm kanki adamı da.
Oğlum en sağdan gitseydin ya, niye buraya geldin?
Kanki solumda da adam var. En sağdan gidersen beni açıkta görür.
Açıkta göremez.
Göremez lan göremez.
Dağı araya alacaktın. Benim gibi gidecektin işte.
Ondan sonra arkadan
Sen nasıl gittiğini gördün mü ben göt.
koş sen Ahmet.
En sağ, en sağ. Şimdi elle dümdük koş kanka.
Sen çorba yaptın mı? Ne çorbası yaptın?
Olduğum yer çok güzel lan aslında. Kalsam mı burada?
Ahmet alan dağa verecek.
Az daha git. Yat. Şuradan çıkılıyor zaten. Şuraya bir yere yat. Alan daha verirse buradan çıkarsın.
Aha drop.
Oha.
Aha drop. Kasıyor kasıyor kasıyor.
Ölmüşler ya.
Yok lan amına koyayım.
Ölmüşler.
Tamam mı?
İçinden geç.
Buradan çıkış var mı? Yok.
Arkasında yere kas vardır Ahmet.
Kanki kask 2 yaralıydı.
Bırak birbirlerini kemirsinler Ahmet.
Öyle yapacağım kanki de.
Önünde adam var ama dikkatli ol sağında.
Biliyorum.
Buradan alan geliyor. Dışarıda kal sen.
Az siktir çık lan yukarıya.
Ahmet öldü. Korktum. Aa bomba geldi. Aa.
Allah kahretsin.
Oğlum önce baygını kurtardı. Böyle yapmış zaten.
Baygın yoktu ki oğlum.
Baygın yok yere yatıyordu kanki.
Ha pardon.
Adamlar
Lan lan karşıya gidiyor.
<laughs> Gördüm oğlum gördüm.
Loot yapmaya gidiyor.
Yok lan yukarıya çıkmaya çalışıyorum.
Kanka aslında var ya, sen bir sprey alırsın bunlar.
Dur dur bir.
Bunlar kolsuz.
Yanımda adam var.
tamam birini bayılttı o adam.
Hangi sağdakini mi bayılttı yukarı karşımdakini mi?
Kanka karşı iki bir sen 3.
Karşısındakinin birini bayılttı.
Geriye kalan 2 kişi mi oldu? Hayır bayılmadı. Sağdakiler ayrı çatışıyor.
Karşındaki
Kanka sprey atsana.
kör oldum.
Harbi kör oldum ya. Geldi.
Bomba çek.
Ben çektim.
Ahmet. Şimdi sağa bak, sağa bak, sağa bak. Sağın görecek.
Hadi mermi.
2'ye 1 kaldın. Aha. Aha karşında ikisi de.
Gördüm gördüm.
İkiye tek.
Kaç bomba?
Soldan bir geldi. Ahmet solunda. Solun. Solun.
Dur bir, dur bir. Yes, yes!
<laughs> Yani.
Amınıza koyduklarım. <laughs>